Ced-Go Toys YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videoda herkesin çok merak ettiği bir konuya açıklık getireceğiz. Bir cedgo şubesinin nasıl kurulduğunu en baştan en sona birlikte bakacağız, birlikte deneyimleyeceğiz. Kurulumda neler yapılıyor, nelerle uğraşılıyor, neler çözülüyor ve bir cedgo şubesi nasıl açılıyor? Burada tüm bu soruların cevabını alacaksınız. Hazırsanız gelin beraber bir cedgo şubesi kuralım. Hadi başlayalım. Herkese günaydın. Isparta'dan günaydın. Herkese günaydın. Biz yola çıkıyoruz. Bursa'ya doğru gidiyoruz. Bursa şubemizi kuracağız ve geri döneceğiz. Ama ilk önce Viçko'da bir kahvaltı. Ondan sonra yola çıkacağız. Günaydın.
Günaydın. Şimdi ne kadar bir yolumuz var?
altı yedi saat. Ahmet amca kaç saat yolumuz var? beş. Hmm. İnşallah. <laughs>
Peki nereye gidiyoruz? Bursa. <laughs> Yolda görüşürüz diyelim.
Görüşürüz. Görüşürüz. Kütahya'daki şubemizin olduğu Sera Kütahya A V M'ye geldik. Bu arada merhaba Kütahya. Kütahya'daki velilerimize de buradan e, duyurmuş olalım. Sera Kütahya A V M'de bizim bir cedgo şubemiz var. Şimdi orayı hep beraber göreceğiz. Bir de denetleyeceğiz. Biz bu denetlemeleri neden yapıyoruz? Şubelerin temizliği bizim için çok önemli. E, çocuklarımızın steril bir ortamda e, oyun oynamalarını, vakit geçirmelerini istiyoruz. O yüzden denetlemeler yapıyoruz. Şimdi Kütahya şubemizi birlikte denetleyeceğiz. Lego masalarındaki havuzların, Lego havuzların içlerine bakılıyor. Tozlu mu, temiz mi, çocukların hijyeni için e, nasıl bir durumda olduğuna bakılıyor. Bununla beraber resim masalarımızda e, çocukların boyayabileceği çizgili resimlerin olmasını istiyoruz. Resim çıktılarının olmasını istiyoruz. Bunlar var mı diye bakılıyor. Bununla beraber şubenin dışında surlarda toz var mı, temizliği yapılmış mı bunlara bakıyoruz. Dolap içlerine bakıyoruz. Dolaplar temiz mi, düzenli mi, steril mi diye bakıyoruz. Oyuncakları denetliyoruz. Oyuncaklar kırık mı? Pille çalışan oyuncakların pili var mı? Oyuncaklar yeterli mi? Eski mi? Bunları kontrol ediyoruz ve bunları bir denetim formumuz var. Denetim formumuzu işliyoruz.
Biz nereye gidiyoruz? Bursa! Bursa!
Çeviri ver.
Çaydan mı geçti? Yanakların al al olmuş, konyak mı içtin? Ah, konyak mı içtin?
Otelimizdeyiz.
Bizim otelimiz mi?
Evet, Deniz Bey otel aldı, bilmiyor musunuz?
Bu replik nereden tanıdık? Bizim otelimiz mi?
Ve otelimize geldik.
Bizim otelimiz mi?
Bu aldık biz burayı, haberimiz yok mu?
<laughs> Haberim yok.
Biz Cedgo Bursa'yı kurmak için As Outlet'teyiz. Hadi gelin beraber e, A V M'nin içine girelim. Belki öncesinden birazcık görüntü de alırız. A V M'ye geldik şimdi. Büyük büyük adımlarla ilerliyoruz. Ben merak ediyorum. Yani ben de sizinle ilk defa göreceğim. Hiç daha kurulumda bir e, şube görmedim. Hadi gelin beraber girelim. Şubeyi gördük. Güzel. Çok güzel olacak. Geniş, ferah bir mağazamız var. Şimdi personel görüşmeleri vakti. Bunun için tabii ki Yeşim Hanım'dan ve Ceren Hanım'dan bilgi alacağız. Acaba personel görüşmeleri nasıl geçiyor? Bir kurulumda neler yapıyorlar? Çünkü kurulumlar genel merkez operasyon personellerinin üstlendiği ve organize ettiği bir süreç. Onlardan detaylı bilgiyi alalım. Ama ilk önce personel görüşmelerine gidelim. Sonra detaylı bilgi almaya geçeriz. Öncelikle kurulumda neler yapıyorsunuz?
Beyza Hanım, ilk önce kuruluma gelmeden önce e, ilanlarımızı açıyoruz ve personellerin ilanlara başvurması için bekliyoruz. Gelmeden önce personellerimizi arıyoruz, başvurulan ilanları ve buraya gelmeden önce de geleceğimiz güne randevularımızı ayarlıyoruz ve e, arkadaşlarımızı bekliyoruz ve görüşmelerimize başlıyoruz kendileriyle. E, evet.
Az önce bir personel görüşmesi yaptı zaten kendisi. Bugün böyle devam ediyor. Randevuları verdi zaten personel görüşmeleri için. Personel görüşmelerini sağlıyoruz.
Evet.
Süreç çok uzun. Süreç bayağı uzun bir süreç.
Evet.
Bazen çetrefilli olabiliyor bu süreçler. Bazen de böyle su gibi akıp geçiyor. O birazcık neye bağlı?
Gerçekten böyle deneyimli e, çocuklarla iletişim ya da çocukları çok seven personelleri bulmamızla alakalı. Büyük illerde çok zorlanabiliyoruz bununla ilgili. Ama e, umarım burada zorlanmayacağız çünkü burada bayağı güzel gidiyor şu an görüşmelerimiz.
E güzel.
Evet.
Şimdi Ahmet amca ile beraberiz. Kurulumun bir diğer ayağı olan ve teknolojik malzemeleri alma, işte ses sistemini alma, bilgisayarı alma ve geri kalan tüm teknik işlerde Ahmet amca kurulumlarda <laughs> destek sağlıyor bize.
Evet.
Ahmet amcayı biliyorsunuz.
Evet.
Süper hero.
Evet.
<laughs> Şimdi Ahmet amca ile bir teknoloji mağazasına geldik ve şube için gerekli şeyleri alacağız. Hadi beraber alalım. Ahmet amca, şubelere neler alıyoruz?
Evet. Televizyon ihtiyacımız var. Reklam için küçük televizyon alıyoruz.
Evet.
Burada markası önemli değil. Şey olarak e, genelde Android kullanıyoruz. Çünkü Bluetooth'lu oluyor. Android'ine bağlanıyoruz. Uzaktan şey e, içine girme mümkün oluyor. Kontrol güzel oluyor yani uzaktan.
Şubelerde televizyon niye kullanıyoruz? Burada e, dış T V var şubelerimizde. Burada da reklamlarımız ve bizim bilgilendirici görsellerimiz var. Her şubemizin dışında bir dış T V'miz var. Buradaki görselleri de genel merkez olarak biz kontrol ediyoruz. Ahmet amca o yüzden uzaktan bağlanmanın kolay olacağı bir televizyon seçiyor. Ondan sonra
Evet. E, sonrası alışverişimize başlıyoruz ona göre.
hadi o zaman yaptıkça, alışveriş yaptıkça, yaptıkça göreceğiz o zaman.
İhtiyacımıza göre. Evet. Evet. Şurada şey gördüm. Müzik set sistemi.
Hı. Müzik sistemi, yani ses sistemi. Ses sistemini niye kullanıyoruz? Ses sistemini kullanıyoruz çünkü şubelerimizde her an müzik açık olmak zorunda.
Evet. Bura, evet. Buranın büyüklüğüne göre doksan yüz metrekareye göre bunlar gayet uygun.
Ses sistemini alırken de şubenin büyüklüğüne bakıyoruz.
Evet. Ses sistemi.
Ona göre alıyoruz.
Evet. Metre doksan yüz metrekareye göre gayet uygun. Evet.
Şubemizde bir cep telefonumuz oluyor.
Evet. Bir de e, bilgisayarımız oluyor.
Tabii ki bilgisayar.
Laptop tarzı bir şey. Onların da e, bizim programlarımız, kendi programlarımızı işletebilecek bir e, büyüklükte bir şey olacak. Yani Lenovo'nun şu cinsi gibi. Evet, şöyle bir şey olabilir.
Peki biz şubelerimizde niye bilgisayar kullanıyoruz? Çünkü biz her yavrumuzu içeri alırken kendi sistemimize kayıt ediyoruz. Yani biz kayıtsız çocuk içeri almıyoruz.
Evet.
Bu çocukların güvenliği için. Kendi dijital altyapımız var ve orada bir veli kayıt sistemimiz var. Çocuk kayıt sistemimiz var. Velilerimiz bizim sistemimize kayıtlı oluyorlar ve diğer gelişlerinde, yani her gelişlerinde çocuklarını kolayca e, sistemimize kaydedip sonra da kolayca teslim edebiliyorlar. Ve biz çocuklarımızı güvenlik kodu olmadan kesinlikle teslim etmiyoruz. Bu Cedgo'nun en önemli kurallarından birisi güvenlik. Çocuk güvenliği bizim için önemli. O yüzden bilgisayarımızı güzel seçmeliyiz.
Kesinlikle.
Sistemimizi iyi kaldıracak bir bilgisayar olmalı. Bilgisayarımızı da seçtik. Teknolojik aletlerimizi aldık. Ahmet amca kasaya gitti ödemeye. Biz de onları şubeye doğru götüreceğiz ve kurulumlarını gerçekleştireceğiz.
Bazı şubelerimizde eğer fiziki alanlar müsaitse bir de depo alanımız oluyor. Personellerimiz orada bir minik soluklanabiliyorlar veya bir çay kahve içebiliyorlar veya temizlik malzemelerini koyabiliyorlar. Böyle bir depolarımız da olabiliyor bazı şubelerimizde. Şimdi bizim Bursa şubemizde var. Bursa şubesi için bir masa ve personellerimizin dinlenmesi için biraz da tabure falan alacağız. Birkaç küçük eşyalar da var eksik. Onları Ahmet amca ile beraber alalım. Bence o olsun.
Şunu alalım. Bu kadar.
Bitti.
Teşekkür ederiz.
Buradaki alışverişimizin sonuna geldik. Otele gidiyoruz. Günü noktalandırdık sayılır.
Çok güzel. Bir günün bugünümüz nasıl geçti peki? Şöyle bir genel anlamda neler yaptıklarımızdan.
Bugün hafifti. Bugün giriş seviyeydi yani. Bugün hafif bir gündü. Bundan sonrakiler bir tık daha ağır olur. Evet. Yine şubedeyiz. Bakın burada kim var? <laughs> Tabelamız gelmiş. Hulk'umuz gelmiş. Ama Hulk yani öyle küçük görün küçük görünüyorsa yanılmayın. Şimdi gideyim de bir görün. Bakın Nur Hanım böyle şu kadar kalıyor yanında. Bir eli benim. Baksanıza. Uf. <laughs> Kocaman. Büyüksün abi. <laughs> Cedgo Bursa'da sizi bekliyor. Personelin dinlenme alanı buradaki gerçekten büyük. Yani üç oda bir salon neredeyse. <laughs>
Bugün şubede neler yapıldı? Ray spotlar takıldı. Daha sonrasında e, depomuz için e, üçlü priz uzatması yapıldı. Onun dışında e, mobilyaların sabitlenmesi için parkeye e, korumalıklar yapıldı. Dış T V'miz takıldı. Çok bir şeyimiz kalmadı inşallah. Ya asıl mevzu bu gece mobilyalarımız kurulacak, temizlikçimiz girecek. Ondan sonraki gün oyuncak kurulumuz ve sonrasında bir Cedgo'nun doğum anına şahit olmuş olacağız.
Burası bomboş bir mağazaydı. Biz burayı kendi mimari yapımıza göre şekillendirdik. Bunu nasıl yaptık? E, alçıpan duvarlarımızı yaptık. Duvar kağıdının asılı olduğu duvar bile yoktu. Bunları biz yapıyoruz. Daha sonrasında tavanımız normalde böyle değil. Yani A V M'nin tavanı bu şekilde değil ama bizim mimari yapımız bu şekilde olduğu için bunu yapıyoruz. Spotlarımız iki şekilde, e, gün ışığı ve beyaz ışık. Zaten şöyle görürseniz e, hepsi aralıklarla gün ışığı ve beyaz ışık şeklinde ilerliyor. Parti konseptimiz de birkaç şubemizde var. Bursa şubemizde de olacak. Parti konsepti sadece bunlardan ibaret değil. Ee, bunun yanı sıra böyle şekerleme çok güzel tahtadan bir böyle figürü var. Böyle kocaman kocaman yuvarlak masaları var. Hepsi böyle şekilli şekilli. Zemine de geçmek istiyorum çünkü e, zemini biz özellikle parkeleri kaymaz ve yanmaz olarak seçiyoruz. Çünkü e, içeriye giren her yavrumuzun ayağına galoş giydiriyoruz ve eline dezenfektan sıkıyoruz. O yüzden galoşun ayaktan kayma gibi bir durumu kesinlikle olmasın diye özenle seçiliyor ve yapılıyor.
Cedgo Bursa'nın kurulumu tüm hızıyla devam ediyor. Şu an şubemize geldiğinizde sizlerle ilgilenecek, yavrularımızla ilgilenecek personellerimize eğitim yapıyoruz. Şu an e, o görev Yeşim Hanım'a ait. Yeşim Hanım arkadaşlarımızın sorularını cevaplıyor ve bilmeleri gereken teknik, işletmesel, yönetimsel tüm bilgileri onlara veriyor ve sorularını cevaplıyor. Eğitimler genelde keyifli geçer. Hızlı bitiririz, hızlı akar. Evet, o zaman eğitim devam etsin. Biz de kuruluma kaldığımız yerden devam edelim. Şubeye nasıl gidiyoruz? İşte böyle. <laughs> Tabii ki süper hero'muz Ahmet amcamız bizi götürüyor. Sağ olsun. Değil mi Ahmet amca?
Ben mi götürüyorum?
E, sen götürmüyor musun? Bizi kim götürüyor Ahmet amca?
Ben kendimi götürüyorum. Siz bilmiyor musunuz?
E, biz de arkandan geliyoruz.
Ha iyi o zaman. Hoş geldin.
<laughs> Şubede geceden bu yana neler yapıldı biliyor musunuz? Mobilyalarımız tamam. Mobilya kurulum ekibi gece boyu çalıştı ve mobilyalarımızı kurdu, teslim etti. Ee, sabah temizlik yapıldı. Her yer aklandı, paklandı, mis gibi oldu. Şimdi bugün oyuncak kurulumu vakti. Aa, kapımızda yapıldı tabii ki. Mobilyalar kurulurken kapımızda kuruldu. Cedgo tabelamız takıldı, ışıklı. Ve tabii ki en önemlisi, bakın aramıza kim katıldı. Tada!
Biz Cedgo'ya niye oyuncaklar dünyası diyoruz biliyor musunuz? İşte tam bu yüzden. Bunların hepsi oyuncak. Hepsi. Ve hepsi yavrularımızın oynamasını hazır hale getirmek için kurulum ekibimizi bekliyor. Kurulum ekibimiz gelecek. Buradaki oyuncakların hepsini güzel güzel kuracaklar. Sandalyelerimiz de yerleştirildi. Bunlar hep bizim özel masalarımız. Çocuklarımızın alanlarına göre dizayn edilen masalarımız. Ve tabii ki çocuklarımızın kullanımına hazır sandalyelerimiz. Şunların tatlılığına bir bakar mısınız ya? Bunlar çocukların boyutuna, yaşına uygun şekilde ve sağlam, sağlıklı ahşaptan yapılan sandalyeler. Gördüğünüz gibi mobilyalarımızın hepsi ama hepsi Cedgo'ya özel üretiliyor. Ve mobilyalar konusunda çok hassasız. Çocukların temas ettiği her yüzey bizde temiz olmalı. Çocukların kullanımına uygun olmalı. Çocukların temas ettiği tüm mobilyalarda kullanılan boyalar çocukların temas edebilmesine uygun boyalar. Monster seven var mı? Oyuncağa bakın. Ay bu çok güzel değil mi? Bunu YouTube kanalında açalım mı? Açalım mı? Açalım mı? Gelsin mi? Çok güzel ya. Cedgo Bursa'ya gelen çocuklar çok şanslı. Kendi de bizimle. Hi Barbie. <laughs> Cedgo Bursa'yı bekleyen tüm çocuklar Ken'le tanışmaya hazır mısınız? Çocuklar, oynamanız için sizi bekliyor Cedgo Bursa'da. Gelin. O kadar güzel ki. Cedgo Bursa'ya gelen tüm yavrularımız resim masalarımızda sadece pastel boyalarla değil, sulu boyalarla, kuru boyalarla, keçeli kalemlerle, çocukların kullanımına uygun olan tüm boya çeşitleriyle hayallerini resmedebilirler. Resim masamızda bu ve çok daha fazlası sizi bekliyor.
Kurulumumuz tüm hızıyla devam ediyor. Hadi biraz göz atalım. Hangi oyuncaklar bizimle? Şubelerimizde sadece böyle e, pilsiz oyuncaklar değil, bu şekilde pilli oyuncaklar da var. Ve pillerimizi sürekli zaten dolu tutuyoruz. Çocuklarımızın oynamasını hazır halde tutuyoruz. Gelip böyle yumuşak yumuşak oyuncaklarla da oynayabilirsiniz. Cedgo'da çocuklarımızın oynayacağı farklı masalar mevcut. Bunlardan birisi oyun hamuru masası, birisi Lego klasik masası, birisi Lego Duplo masası, diğerleri de Hot Wheels setleri için olan masalar, bir de resim masamız var. Çocuklarımız burada gelerek etkinlikler yapabiliyorlar. Hangisine ilgileri varsa, hangisini merak ediyorlarsa ya da hepsi, hiç fark etmez. Çocuklarımız orada keyifli vakit geçirebilir. Herhangi bir etkinlik masasında olmak istemiyorlarsa ya kız çocuklarımız için ayrılan ya da erkek çocuklarımız için ayrılan oyuncaklarla oynayabilirler ya da setlerle oynayabilirler. Oyuncak kurulumlarımız hala devam ediyor. Ortalığı şöyle birazcık toplayıp artık şubenin son halini görelim mi? Hadi. Ve Cedgo Bursa As şubemiz sizlerle. Tüm yavrularımızı bekliyoruz. Açılışımızı yaptık bugün itibariyle. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş oluyoruz böylece. Biz çok eğlendik. Umarım kurulum videomuzda siz de çok eğlenmişsinizdir. Cedgo Bursa'yı bekliyoruz mutlaka. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.